Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizin için harika mı harika bir mutfak yaptım. Hem de sadece bir koli kartonu kullanarak. Hadi gelin şimdi sizinle birlikte yapalım. Öncelikle bu etkinlikte yeğenim Emre bana yardım etti. Onunla birlikte ölçtük, çizdik, kestik ve yapıştırdık. Birçok şeyi birlikte yaptık. Koçtaş'tan aldığımız bir koliyi Emre şu anda önce musluk ayarlarını yapıyor. Musluğun altına bir de gördüğünüz gibi pembe plastik bir lavabo yerleştireceğiz. Şimdi parçalarını kesiyoruz ve bu parçaları yaparken lavabo parçalarında bizler rulolar kullandık. Havlu kağıt ruloları. Emre onları yaparken bir yandan sağ tarafta ben de ocağımın üstündeki siyah metalleri boyuyorum. Bunları da Pringles kapaklarından yaptım sevgili arkadaşlar. Pringles kapaklarını daha önce atmamıştım. Bunları akrilik boyayla siyah renge boyadım. Şimdi Emre musluğu yapıyor. Musluğun kenarları içinde mantarlar kullanıyor. Açma kapama düğmeleri yapıyor. Bu arada ben de yan tarafta ocağımızın arkasında kalacak olan bu dik yüzeyi yapıyorum. Dik yüzeyi yaparken de iki tane maket kartonunu kullanacağım. Maket kartonlarını birleştireceğim. Daha doğrusu silikonla yapıştıracağım. Ondan sonra üstlerine güzel çizgiler çizeceğim. Emre musluğu tamamladı ve kenara koydu. Ben de birazdan onu gümüş bir sprey boyayla boyayacağım. Emre şimdi ölçülere geçti. Bir tane kapak yapacak lavabonun altına, fırın yapacak ve bir tane çekmece görünümü verecek. Onlara başlamış durumda şu anda. Bu işlemleri tabii ki maket bıçağıyla yapıyor. Burada ailemizden yardım almamız gerekiyor. Her şeyi ölçerek yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Ben de bu arada yan tarafta aspiratör yapıyorum arkadaşlar. Aspiratörün ölçülerini de tamamen kolimin büyüklüğüne göre yapıyorum. Bayağı gerçekten bir aspiratör görüntüsü veriyorum. 3 boyutlu şekilde ve siyah renge yine akrilik boyayla boyuyorum. Evet, Emre çekmeceleri ve fırın kapaklarını da hazırladı. Şimdi artık içindeki cam kısmını kesecek ve oraya bir tane şeffaf parça yapıştıracağız. Şimdi şeffaf parçayı yapıştıracak. Oraya göre ölçüyor ve makasla kesiyor. Evet, yine silikonla yapıştırıyoruz.
Artık yavaş yavaş birleştirme aşamasına geçeceğiz. Şimdi güzelce bütün kenarlarını yapıştıralım. Yapıştırdıktan sonra da güzelce artık üzerinin kaplamasını başlayabiliriz. Emre silikonla güzelce her yerini yapıştırıyor. Ben de diğer tarafını silikonla birleştiriyorum. Kestiğim parçaları ve arkadan bir destek yapıyorum. Şimdi çizgiler çiziyorum. Bu çizgiler de mermer taş görüntüsü vermek için. Evet, Emre kaplamaya başladı artık. Beyaz bir resim kağıdı kullanıyorum. 50'ye 70 resim kağıdı bu. Emre biraz detaycı olduğu için her yerini güzelce ölçüyor. Ölçüp keserek yapıyor bütün her ayrıntısını. Ben de gördüğünüz gibi sağ tarafta aspiratörünü ve arkasındaki duvarı hazırlamış bulunuyorum. Birazdan da aspiratörün tuşlarını yapacağım küçük boncuklarla. Evet, Emre'nin detaycı olduğunu söylemiştim. Küçük yerleri siyahla boyuyor ve üstüne parçalarını hazırlıyor. Ben de bu arada gördüğünüz gibi boncuklarla aspiratörün düğmelerini tamamladım. Ve şimdi ben de ocağımın alt zeminini hazırlıyorum. Güzelce gri renk hazırladım ve bu gri renge bir kare parçayı güzelce boyadım. Ve artık her şeyi yapıştırma zamanı geldi. Bundan sonra tamamen kaplama aşamasını geçiyoruz. Kaplama aşamasından sonra da en güzel aşama, son aşamaya gelmiş bulunacağız. Emre kaplamaya devam ederken ben de bu arada ocağımı hazırlıyorum. Ocağımın üstünün parçalarını yerleştirdim ve yine silikonla güzelce eşit oranlarda her yerine yapıştıracağım. Emre kaplama aşamasını hızla devam ediyor. Ben de bu arada biraz ona yardımcı oluyorum. Bu arada ocağımızın düğmeleri için daha önce yeğenimin yediği hüptiriklerin kapaklarını atmamıştım ben. O kapaklardan 6 tane vardı ve onları hem fırın için hem de ocak için kullanacağım.
Ve geldik işin en güzel kısmına, son aşamasına. Artık küçük küçük detayları birleştiriyorum. Son olarak kulplarını takacağım. Arkasını güzelce yapıştıracağım ve güzelce malzemelerimizi koyacağım ve oynamaya hazır bir mutfak haline getireceğim sevgili arkadaşlar. Şu anda güzelce arkasını sabitlemeye çalışıyorum. Bolca yapıştırıcı sürüyorum ve destekleme aşamasını güzelce yapmaya çalışıyorum. Bu aşama önemli çünkü arkasının ben düşmesini istemiyorum. Evet, şimdi ne yapıyorum? Kulplarını yapıştırıyorum. Kulplarını yapıştırdıktan sonra da artık tasarımım hazır olmuş olacak. Kulplarımı güzel yapıştırdığım için sevgili arkadaşlar güzelce açılıp kapanabilecek ve dediğim gibi her parçayı şu anda yavaş yavaş yerine yerleştiriyorum. Küçük küçük detaylar işimi çok daha fazla güzelleştirecek. Ocağımı da yerleştiriyorum. Şimdi ocağımın düğmelerini yapıştırıyorum. Bunların hepsini silikonla yapıyorum ve işlemimi yavaş yavaş tamamlıyorum. Ve geldi sıra artık oyuncakları yerleştirmeye. Hadi bakalım, şimdi oyun zamanı. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.